Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Erdinç Şentürk. Bu videomda senin için ben tümüyle sıfırdan A Y T kimyayı fullleyecek düzeye gelinceye kadar nasıl bir çalışma izledim, biraz sana bunlardan bahsetmek istiyorum. Bundan birkaç gün önce kanalımızın topluluk sekmesinde A Y T kimya çalışmakla ilgili bana sorularını sormanı istemiştim. Yine bu videomda da senin bu sorduğun sorular üzerinden ilerliyor olacağım. Kanalıma ilk kez gelen arkadaşlarım için de çok kısa kendimden bahsedecek olursam, ben meslek lisesi veri tabanı programcılığı mezunuyum. Dolayısıyla bizim bu müfredatımızda yani on bir on ikinci sınıfta kimya dersi hiç yoktu. Ve benim yani o döneme gelinceye kadar da yani ne herhangi böyle özel ders aldım ne de böyle dershaneye vesaireye falan gitti. Bu sebepten ben on ikinci sınıfa geçtiğimde yani kimya anlamında gerek A Y T kimya gerekse T Y T kimya da olsun yani tümüyle sıfırdım, yani hiçbir şekilde bir temelim vesairem falan yoktu. Ancak buna rağmen büyük oranda YouTube'dan ve çözümlü kitaplar üzerinden çalışıp ben kimyada işte full veya full'e yakın düzeyde netler yapabilecek seviyeye kadar kendimi geliştirmeye başardım. Benim bu bütün bu çalışmalarımın sonucundaysa benim T Y T kimya, T Y T kimyam fulldü. A Y T kimyadaysa on üç soruda on iki doğru bir yanlışım vardı. Şimdi senin sorduğun sorular üzerinden ben A Y T kimyaya nasıl çalıştım buna gelecek olursak, ilk sorumuzla başladığımızda organik kimyada dahil A Y T kimya konularını bitirmek ne kadar zamanını aldı? Biz ne kadar sürede A Y T kimyayı fullleyebiliriz? Videonun başında da söylediğim gibi ben işte ilk defa hayatımda ders çalışmaya on ikinci sınıfın başında başlamıştım ve benim hiçbir şekilde bir kimya temelim yoktu. Bu sebepten ben bu işte Eylül-Ekim aylarından yani Mart ayına gelinceye kadar neredeyse tümüyle T Y T kimya konularını bitirmeye odaklandım. Ve A Y T kimya konularında da ancak bu Mart'ın ortalarında falan başlamıştım. Ancak ben bu on bir on ikinci sınıfta da bu yani bizim müfredatımızda kimya dersi olmadığından yani benim hiçbir şekilde bir temelim yoktu. O dönem bir dershaneye yazılmıştım ancak gittiğim dershanede de yani biz en kötü sınıftaydık. Yani ben en kötü sınıftaydım. Ya öyle olunca da açıkçası pek böyle bir yani A Y T kimya anlamında pek bir şey işlemiyorduk. Genelde yani dersler biraz goy goyla vesaire falan geçiyordu. Ya öyle olunca çok daha böyle dershaneden de bir ben verim alamıyordum açıkçası. Yani aynı zamanda ben o dönemde haftanın üç günde staja gittiğimden dolayı yani böyle çok aman aman bir ders çalışabilecek zamanım olmuyordu. Ben ilk defa bu A Y T kimyaya o zamanlarda çalışmaya başladığımdaysa açıkçası bu işte atom ve yapısı ve on birinci sınıf konuları falan bana bayağı ağır gelmişti. Bu sebepten ben o konuları tümüyle atlayıp Mart ayından Haziran ayına kadar sadece bu organik kimya konularına çalıştım. on ikinci sınıfta işte sınava girip mezun olduktan sonra ise artık işte bu yaz döneminde iki ay boyunca tümüyle bu organik kimyayı tam olarak bitirmeye odaklandım. Kalan zamanımdaysa bu beş altı ay içerisinde de bu A Y T kimya konularını işte bu on birinci sınıf konuları falan da dahil tümüyle bitirip büyük oranda ben işte tekrarlarımı falan yapmaya başladım. En sonunda işte denemelerle falan ben A Y T kimyayı fullleyebilecek düzeye kadar gelmeyi başardım.
Bu A Y T kimyayı ne kadar sürede fullleyebiliriz konusuna gelecek olursak da ya ben kendi kişisel tecrübelerime dayanarak yani şu an işte A Y T kimyayı tümüyle sıfırdan başlayan bir arkadaşım ortalama böyle altı sekiz ay civarında ya rahatlıkla ben bu A Y T kimyayı fullleyecek düzeye kadar gelebileceğini düşünüyorum. Ö S Y M'de genellikle bu kimya sorularında belli kalıp sorular sorduğundan dolayı ya ben ya sen düzenli sağlam bir çalıştıktan sonra ya çok daha aşırı böyle bir zorlanacağını zannetmiyorum. Ha böyle biraz daha işte A Y T kimya alanında temeli olan arkadaşlarım da yani üç dört ayda belki daha kısa bir sürede de yani A Y T kimyayı fullleyebilecek düzeye kadar gelebilirsin. Ya bu tümüyle senin ya temelinin nasıl olduğuna bağlı bir şey. Yani kişiden kişiye değişiyor. Şimdi ikinci sorumuza geçecek olursak A Y T kimyayı daha rahat kavrayabilmek için T Y T kimyada hangi konulara daha çok ağırlık vermeliyiz? Ee, bir kere en başta senin zaten A Y T kimya çalışabilmen için ya benim sana tavsiyem bu T Y T kimya konularında ya baştan sona tam olarak bitirmen yönünde. Ha dersen ki böyle hangi konuları çok sağlam bir şekilde, tam bir şekilde bitirmeliyim ki A Y T kimya konularına geçeyim. Onun için de ben sana ufak bir tablo hazırladım. Bir de onu da yan tarafa koyarım. Özellikle bu işte atom ve yapısı, periyodik tablo, kimyasal türler arası etkileşimler, kimyasal hesaplamalar, kimyanın temel kanunları, asit baz tuzlar ve mol kavramı konularını ya tam olarak e, bitirmiş olmalısın. Çünkü özellikle bu on birinci sınıf konuları falan yani neredeyse tümüyle işlem üzerine olduğundan dolayı ya bu kimyasal hesaplamaları vesaire falan bu tepkime türlerini falan çok iyi bir şekilde biliyor olmalısın. Yine bu organik kimya kısmında da gerek bu işte e, atomun yapısıyla ilgili, gerek bu işte kimyasal türler arası etkileşimleri falan bilmen ve senin o organik kimyanın mantığını falan anlaman açısından ya senin için oldukça faydalı olacaktır. Ya diğer türlü yani bu A Y T kimya konularında falan oldukça zorlanırsın. Yani bu A Y T kimyaya başlamadan önce mutlaka bu konuların senin de tam olmalı. Üçüncü soruya geldiğimizde organikte mantığı nasıl kurdun? Hemen hemen hepsi ezber. Sence nasıl ilerlemeliyiz? E, açıkçası ben bu organik kimyaya ilk defa çalışmaya başladığımda benim sistemim genel olarak şu şekildeydi. E, ben atıyorum organik kimyada alkanlar konusunda ilk defa çalışacağım ya. İlk önce bu konuyu herhangi bir tane hocadan baştan sona bu alkanların konu anlatım videosunu izleyip o konu hakkında genel bir bilgi sahibi oluyordum. Ardından ikinci defa farklı bir hocadan bu alkanların konu anlatım videosunu izlerken de öncesinde belli bir az çok da olsa bir birikimim olduğu için ya o konu hakkında işte birazdan önce ne anlatacak, neler öğreneceğim böyle kabaca bir kafamda bir şeyler kurduğum için bu seferkinde ise bu e, konu anlatım videosunu izlerken işte kendime notlar çıkararak, özetler çıkararak çalışıyordum. Bu şekilde kendime kısa özetler çıkararak çalıştığımda açıkçası ben organik kimyada çok daha fazla verim aldım. Bunun yanında ben organik kimyayı biraz daha e, rahat bir şekilde öğrenebilmek için kendime bir tane fon kartonu üzerinde bu işte organik bileşiklerin tepkimelerini vesairelerini falan yazıp duvarıma asmıştım.
Yine sen de bu organik kimya konularında falan çok fazla zorlanıyorum diyorsan bu özet çıkarmanın yanı sıra ya fon kartonu üzerinde en azından böyle bir çok önemli işte onların tepkimelerini vesairelerini falan yazıp yani bir fon kartonun üzerinde falan bir e, dolabın e, üzerine vesaire falan yapıştırabilirsin. E, bu şekilde ben o yapıştırdığım notları ara sıra okuduğumda benim aklımda çok daha kalıcı oluyordu. Ardından soru çözmeye geldiğimizde ise ben bundan önce genellikle bir tane de e, soru çözüm videosu falan izliyordum. Ya bu sayede o soru çözüm e, soru bankasından soru çözmeye başladığımda da ya konuda çok daha rahat bir şekilde ilerliyordum. Bir de bu organik kimyaya çalışma konusunda açıkçası ben ilk başta böyle doğrudan soru bankaları üzerinden ilerlemekten ziyade fasiküller üzerinden ilerlemeyi çok daha verimli buluyorum. Çünkü organik kimyada ya soru bankası üzerinden gittiğin zaman ya yeterince fazla test olmuyor ve yani biraz bana böyle sanki kabaca geçmişim gibi hissediyordum. Yani tam olarak içime sinmiyordu. Ya sana da eğer ki ben organik kimyayı tam olarak öğrenmek istiyorum diyorsan İlk defa çalışırken bir tane fasikül üzerinden organik kimyayı baştan sona bitirip ardından tekrarlarını sonrasında bir soru bankası üzerinden ilerleyerek yapacak olursan senin için çok daha verimli olacağını düşünüyorum. Bu soru bankası üzerinden tekrarlarını falan yaptıktan sonra ise ya ben bu denemelerle falan da artık seri deneme sınavları ve deneme analizleriyle birlikte de ya ben yani organik kimya kısmında fullleyecek düzeye kadar kendimi geliştirmeyi başarmıştım. Sen de bu veya buna benzer bir şekilde bir çalışma yöntemi izleyebilirsin bu organik kimya ile ilgili. Şimdi dördüncü sorumuza gelecek olursak, bir konuyu ilk kez çalışacaksak kaç kaynaktan çözmeliyiz? Bu kaç kaynaktan çözmeliyiz konusunda ben kimyada ve diğer bütün derslerimde her zaman bir konuyu eğer ki ilk defa çalıştıysam sadece bir tane kaynak üzerinden e, o konuyu bitiriyordum. Çünkü bunu atıyorum işte ben aynı anda iki kaynak, üç kaynak çözeyim dediğim zaman bu hem benim çok fazla zamanımı alıyordu. Bu konuları falan yetiştirme noktasında biraz sıkıntı yaşıyordum. Ya hem de ben ilk başta ne kadar sağlam bir şekilde öğrenirsem öğreneyim, ya bunları tekrar etmediğim zaman bunları ben ister istemez unutuyordum. Bu sebepten ben ilk başta bir konuyu atıyorum bir tane soru bankası üzerinden bitirdikten sonra işte diğer konularda falan da ilerliyordum. Baktım işte o ilk baştaki konu, çalıştığım konularda yavaştan onları ben unutmaya başladım. Ya tekrar amaçlı olarak ikinci bir tane soru bankası alıp onu çözerek çalıştığımda çok daha verimli olarak ilerledim. Bu sınava son işte yaklaşık iki ay kala filan da seri olarak bu A Y T kimya kısmında ve diğer derslerde filan da seri olarak deneme sınavları çözüp bu deneme analizlerimi filan yaparak ilerliyordum. Bu deneme analizleri konusu sonrasında bu tekrarlarımı yapma noktasındaysa daha çok bu öncesinde çıkardığım özetleri okuyarak veya böyle daha önce hiç izlemediğim konu anlatım videolarını iki x hızını alıp böyle hızlandırılmış bir şekilde izleyerek bu tekrarlarımı falan da ben genellikle bu şekilde yapıyordum. Beşinci soruya geldiğimizde A Y T kimya konuları ne zaman bitmeli? Ee, sen bu A Y T kimya konularını ne kadar erken bitirirsen senin için o kadar iyi olacaktır. Ancak benim sana tavsiyem bu A Y T kimya konularını en azından bu Mayıs'ın başlarına kadar tümüyle bitirip kalan zamanında tümüyle artık e, A Y T kimya adına seri branş denemeleri çözüp bunların deneme analizlerini yapıp en sonunda bir deneme analizlerine göre en çok işte eksiğin olan konuları ya kısaca böyle tekrar yaparak ilerleyecek olursam ben çok daha verimli olacağını düşünüyorum. Kaldı ki kendimde gerek kimyada olsun gerek diğer derslerde olsun en fazla net artışımı bu bütün konuları bitirdikten sonra bu seri deneme sınavlarına geçmemle sağlamıştım.
Ya sana da bu şekilde ilerlemeni tavsiye ederim. Ha eğer ki senin şu an hala çok fazla bu A Y T kimya konularında eksiklerin var, işte ben Mayıs'a kadar bunları yetiştiremem diyorsan da yani bunları gerekirse böyle Haziran'a kadar, hatta sınavın son gününe kadar konu çalışsan da olur. Çünkü kendim de bu on ikinci sınıfta çok fazla konu eksiğim olduğu için açıkçası böyle A Y T anlamında falan ya çok fazla böyle bir deneme sınavı çözmüyordum. Sadece haftada bir tane bu işte benim gittiğim dershanede bir deneme sınavı oluyordu. Ya sadece ben onlara girip çıkıyordum. Ya onun haricinde bireysel olarak hiç deneme sınavı vesaire falan çözmemiştim. Tümüyle bu konularımı bitirme odaklı olarak ilerledim. Ya senin de eğer ki şu anda çok fazla konu eksiğin varsa yani Haziran'a kadar, hatta gerekirse sınavın son gününe kadar yani bu konu çalışma ağırlıklı olarak ilerlesen de olur. Şimdi altıncı soruya geldiğimizde A Y T kimyada kalan zamanda tüm konuları bitirip on net yapabilir miyiz? E, açıkçası bu biraz da senin seviyene bağlı diyebilirim. Eğer ki sen benim ilk çalışmaya başladığım zamanlarda olduğum gibi, yani ne böyle organik kimya ne de bu on birinci sınıf kimya konularında falan işte ben tümüyle sıfırım, hiçbir şekilde temelim yok. Ya daha yeni bu işte T Y T kimya konularını bitirdim ve daha yeni yeni işte tümüyle sıfırdan A Y T kimya çalışmaya başlayacağım diyen bir arkadaşım dahi bu iki üç aylık süre zarfında ya belki bütün konuları bitiremese dahi özellikle işte Ö S Y M'nin her sene sorduğu biraz daha böyle kolay ve orta seviye konuları bitirip ya rahatlıkla ben böyle beş altı net civarını falan yapabileceğini düşünüyorum. Ha diyorsan ki benim öncesinde işte belli bir işte okul döneminden kalma bir bilgi birikimim var. Ya böyle A Y T kimya hakkında böyle üç beş bir şey biliyorum diyorsan da ya ben ya zaten Ö S Y M'de böyle e, kimya kısmında çok böyle aman aman zor sorular sormadığından dolayı ya rahatlıkla ben on net civarını bu iki üç aylık bir çalışmayla yapabileceğini düşünüyorum. Kaldı ki zaten kendimde özellikle bu fen derslerine tümüyle sıfırdan başlayan arkadaşlarım için bu işte e, A Y T'de işte fizik, kimya, biyoloji derslerinde en kolay konular hangileri? Bu konulara işte hangi e, YouTube kanalında hocalar üzerinden ve hangi soru bankaları üzerinden ilerleyebilirsin? Ben nasıl bir çalışma izledim? Bunun üzerine bir video hazırlıyorum. Ya onu da zaten e, yaklaşık böyle birkaç gün içerisinde kanalımda yayınlamış olurum. Arkadaşlar benim A Y T kimyadaki çalışma sistemim genel olarak bu şekildeydi. Dilerim senin için de faydalı bir video olmuştur. Eğer ki senin de aklına takılan soruların varsa aşağıda yorumlarda bunları benimle paylaşabilirsin. Yine gördüğüm ilk fırsatta bu senin sorularını da memnuniyetle cevaplarım. Bundan sonraki yeni videolarımda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.